Yetim olmaları ve zorlu çocukluk dönemleri uzman görüşü. Tarihçi Profesör Doktor İlber Ortaylı, yetimlik bir insanın hayatındaki en zor sınavlardan biridir. Hem Hazreti Muhammed hem de Atatürk bu zorluğu aşarak büyük liderler olmuşlardır. Ortaylı, iki bin on sekiz. Hazreti Muhammed doğmadan önce babası Abdullah'ı, altı yaşında ise annesi Amine'yi kaybetmiştir. Dedesi Abdülmuttalip ve amcası Ebu Talip'in himayesinde büyüyen Hazreti Muhammed, yetimlik sürecinde dayanıklılık ve empati geliştirmiştir. Bu durum, onun merhametli ve adaletli bir lider olmasında önemli bir rol oynamıştır. Örneğin, yetimlere karşı özel bir hassasiyet göstermiş, Kur'an'da yetimlerin korunmasına dair pek çok ayet yer almıştır. Mustafa Kemal Atatürk ise sekiz yaşında babası Ali Rıza Efendi'yi kaybetmiş, annesi Zübeyde Hanım'ın çabalarıyla büyümüştür. Babasız büyümenin getirdiği zorluklar, onun bağımsız ve kararlı bir karakter geliştirmesine katkıda bulunmuştur. Yetimlik, Atatürk'ün mücadeleci ruhunu güçlendirmiş ve halkın zorluklarını anlamasında etkili olmuştur. Ortak nokta, her iki lider, yetim olarak büyümenin zorluklarını yaşamış, bu deneyimlerini liderliklerinde empati ve dayanıklılık olarak yansıtmışlardır. Olağanüstü liderlik yetenekleri uzman görüşü. Profesör Doktor İlber Ortaylı, liderlik, yalnızca bir toplumu yönlendirmek değil, aynı zamanda o toplumu dönüştürme cesaretini göstermektir. Hem Hazreti Muhammed hem de Atatürk bu cesareti fazlasıyla sergilemiştir. Ortaylı, iki bin on sekiz. Hazreti Muhammed, Mekke'nin kabile düzeninden Medine'de bir devlet yapısı kurarak farklı dinlerden ve kabilelerden insanları bir araya getirmiştir. Onun liderliği, karizmatik olduğu kadar stratejikti. Örneğin, Medine Sözleşmesi, farklı topluluklar arasında barış ve işbirliğini sağlamış, modern anlamda bir anayasal düzenin temelini atmıştır. Atatürk ise Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkıntıları üzerinde modern bir ulus devlet inşa etmiştir. Kurtuluş Savaşı'nı yönetirken gösterdiği askeri deha, Çankaya'da gerçekleştirdiği reformlarla birleştiğinde, onun liderlik kapasitesinin ne denli geniş olduğu görülür. Her iki lider de, dönemlerinin zorlu koşullarına rağmen vizyoner bir yaklaşımla halklarını birleştirip dönüştürmeyi başarmıştır. Ortak nokta, hem Hazreti Muhammed hem de Atatürk, kriz anlarında kararlılık ve vizyonla hareket ederek toplumu birleştiren ve ileri taşıyan liderler olmuşlardır. Toplumsal reformlara öncülük etme uzman görüşü, tarihçi Profesör Doktor Halil İnalcık, her iki şahsiyet de yaşadıkları toplumların geri kalmış yapılarını dönüştürmek için radikal adımlar atmıştır. Bu, onların ortak reformcu ruhunu gösterir. İnalcık, iki bin altı.
Hazreti Muhammed, cahiliye dönemi Arap toplumunun putperestlik, kadınlara yönelik ayrımcılık ve kölelik gibi uygulamalarına karşı çıkarak ahlaki ve sosyal reformlar getirmiştir. Örneğin, kadınların miras hakkını tanıyan ayetler ve kölelerin azat edilmesini teşvik eden düzenlemeler, dönemin toplumsal yapısını kökten değiştirmiştir. Atatürk ise Osmanlı'nın geleneksel yapısını modern bir ulus devlete dönüştürmek için eğitim, hukuk ve sosyal yaşamda köklü reformlar yapmıştır. Harf devrimi, medeni kanun ve kadınlara seçme seçilme hakkı gibi adımlar, Türk toplumunu çağdaşlaştırma yolunda devrim niteliğindeydi. Ortak nokta, her iki lider, toplumlarının çağın gerisinde kalan yönlerini tespit ederek cesur reformlarla değişimi sağlamışlardır. Adalet ve eşitlik anlayışı uzman görüşü, İslam tarihçisi Profesör Doktor Mehmet Özdemir, Hazreti Muhammed'in adalet anlayışı, Medine'de kurduğu devletin temel taşıydı. Atatürk de hukukun üstünlüğünü benimseyerek eşitlikçi bir toplum yaratmayı hedefledi. Özdemir iki bin on beş. Hazreti Muhammed, bir saat adaletle hükmetmek, bir yıl ibadet etmekten daha hayırlıdır diyerek adaletin önemini vurgulamıştır. Onun yönetimi altında zengin fakir, güçlü zayıf ayrımı yapılmaksızın herkes eşit muamele görmüştür. Örneğin bir Yahudi ile bir Müslüman arasındaki davada Yahudinin lehine karar verilmesi onun adalet anlayışını gösterir. Atatürk, Cumhuriyet'in kuruluşunda hukukun üstünlüğünü esas almış, medeni kanun ile kadın erkek eşitliğini sağlamaya çalışmıştır. Adalet mülkün temelidir ilkesini benimseyerek modern hukuk sistemini Türkiye'ye kazandırmıştır. Ortak nokta, hem Hazreti Muhammed hem de Atatürk, adalet ve eşitlik ilkelerini yönetimlerinin merkezine yerleştirmiştir. Eğitim ve bilgiye verilen önem uzman görüşü, eğitim bilimci Profesör Doktor İsmail Doğan, bilgi, her iki liderin de toplumlarını ileriye taşıma aracıydı. Hazreti Muhammed'in ilim Çin'de de olsa gidip alınız hadisi, Atatürk'ün eğitim reformlarıyla aynı vizyonu paylaşır, Doğan, iki bin on dokuz. Hazreti Muhammed, ilim öğrenmeyi hem erkekler hem de kadınlar için farz kılmış, Bedir Savaşı'nda esir alınanların fidye olarak okuma yazma öğretmesini istemiştir. Bu, dönemin koşullarına göre devrimci bir yaklaşımdı. Atatürk ise eğitimi, Cumhuriyet'in temel taşlarından biri olarak görmüş, Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile eğitimde birliği sağlamıştır. Köy enstitüleri gibi girişimler, halkın eğitim seviyesini yükseltmeyi amaçlamıştır.
Ortak nokta, her iki lider, eğitimi toplumun kalkınması için vazgeçilmez bir araç olarak görmüş ve bu alanda öncü adımlar atmıştır. Karizmatik iletişim ve halkla bağ kurma uzman görüşü, sosyolog Profesör Doktor Nur Vergin, her iki liderin de halkla doğrudan iletişim kurabilme yeteneği, onları kitleleri peşinden sürükleyen figürler haline getirdi. Vergin, iki bin üç. Hazreti Muhammed, sade ve etkili konuşmalarıyla farklı kesimlerden insanları bir araya getirmiştir. Onun hitabet gücü veda hutbesinde açıkça görülür. Bu konuşma, insan hakları ve toplumsal barış üzerine evrensel mesajlar içerir. Atatürk, Nutuk'ta ve halkla yaptığı toplantılarda açık ve samimi bir dil kullanmış, hedeflerini halkına bizzat anlatmıştır. Çankaya'da köylülere hitap ederken gösterdiği tevazu, onun halkla bağını güçlendirmiştir. Ortak nokta, her iki lider, karizmatik iletişim becerileriyle ve halkla kurdukları samimi bağlarla kitleleri etkilemiştir. Stratejik diplomasi ve barışçıl yaklaşım uzman görüşü. Uluslararası ilişkiler uzmanı Profesör Doktor Hüseyin Bağcı, Hazreti Muhammed'in Hudeybiye Antlaşması ve Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi stratejik diplomasinin örnekleridir. Bağcı, iki bin on yedi. Hazreti Muhammed, Hudeybiye Antlaşması ile Mekke müşrikleriyle barış yapmış, bu antlaşma, İslam'ın yayılmasını hızlandıran bir dönüm noktası olmuştur. Bu, onun diplomasiye verdiği önemi gösterir. Atatürk, Lozan Antlaşması ile Türkiye'nin bağımsızlığını dünya çapında tescil ettirmiş, aynı zamanda komşu ülkelerle dostane ilişkiler kurarak barışı korumuştur. Ortak nokta, her iki lider, diplomasiyi ve barışçıl yöntemleri stratejik bir araç olarak kullanmıştır. Toplumsal birlik ve beraberlik vurgusu uzman görüşü. Tarihçi Profesör Doktor Şükrü Hanioğlu, birlik ve beraberlik hem Hazreti Muhammed'in hem de Atatürk'ün toplumlarını inşa ederken en çok önem verdikleri kavramlardan biriydi. Hanioğlu iki bin on. Hazreti Muhammed, Medine'de farklı kabile ve dinlerden oluşan bir toplumu, İslam kardeşliği temelinde birleştirmiştir. Ensar ve Muhacir arasındaki dayanışma bu birliğin simgesidir. Atatürk ise "Ne mutlu Türk'üm diyene" sözüyle ulusal kimliği güçlendirerek farklı etnik kökenlerden insanları ortak bir amaç etrafında birleştirmiştir. Ortak nokta, her iki lider toplumsal birlik ve dayanışmayı sağlama konusunda büyük başarılar elde etmiştir. Özgürlük ve bağımsızlık mücadelesi uzman görüşü. Profesör Doktor Toktamış Ateş, Hazreti Muhammed'in Mekke'deki mücadelesi bir tür manevi bağımsızlık savaşıydı. Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı ise ulusal bağımsızlığın sembolüdür. Ateş, iki bin beş.
Hazreti Muhammed, Mekke'de putperest düzene karşı çıkarak bireylerin manevi özgürlüğünü savunmuştur. Onun hicreti, baskıdan kaçış değil, özgür bir düzen kurma çabasıdır. Atatürk, Kurtuluş Savaşı ile Türk milletinin bağımsızlığını kazanmış, Mondros ve Sevr gibi dayatmaları reddetmiştir. Ortak nokta, her iki lider, özgürlük ve bağımsızlık için mücadele etmiş ve bu mücadeleleri toplumlarına ilham vermiştir. Geleceğe yönelik vizyon uzman görüşü. Felsefeci Profesör Doktor Ioannis N. Grigoriadis, her iki şahsiyet de sadece kendi dönemleriyle sınırlı kalmamış, geleceğe yönelik kalıcı sistemler kurmayı hedeflemiştir. Grigoriadis iki bin on dört. Hazreti Muhammed, İslam'ın evrensel mesajlarını tüm insanlığa hitap edecek şekilde yaymış, Medine'de kurduğu devlet modeliyle gelecek nesillere örnek olmuştur. Atatürk, Cumhuriyet'in muasır medeniyet seviyesine ulaşmasını hedeflemiş, eğitim, bilim ve hukuk reformlarıyla bu vizyonu hayata geçirmiştir. Ortak nokta. Her iki lider, geleceğe yönelik vizyonlarıyla toplumlarını ileri taşımayı amaçlamıştır.